Artık 10 sene olacak. Uzaktan eğitim veriyorum ve her yıl gerçekten hem ben gelişiyorum, hem öğrencilerim gelişiyor, hem de sistemim gelişiyor. İşimi büyütmek, geliştirmek için bir şeyler yapmak istedim. Mobil uygulama hem benim açımdan hem danışanlarım açısından çok çok avantajlı bir sistem. Çünkü ben programları yazarken ve hazırlarken çok daha rahatım, çok daha hızlı hareket edebiliyorum ve her şey çok daha profesyonel. Danışanlarım için de yine aynı şekilde bu programları takip etmek, bu programları uygulamak çok daha kolay. Öğrencilerimden, danışanlarımdan aldığım olumlu geri dönüşler beni çok mutlu ediyor işimle ilgili. Bütün eğitim paketlerinde kişiye özel beslenme, kişiye özel antrenman, sınırsız danışmanlık, WhatsApp iletişim de var pakette. Mobil uygulama destekli, gerçekten profesyonel ve güzel bir sistemle benimle birlikte çalışmak isterseniz bekliyorum. Kendinize yapabileceğiniz en güzel yatırım spor yapmak ve sağlıklı beslenmeyi öğrenmek ve bu